Ready up, we're taking off.
Yani ben de bir şeyler ekledim ama bende de çok şöyle bir şey yok yani. Bir tane araba fabrikası oyunu buldum. Çil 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 takılmalık.
Fabrikası ne ya?
1970'te başlatıyor araba fabrikası.
Şey var la. O güzelmiş lan.
Ha, gelişiyor işte. Zamanla şey yapıyor. Yeni arabalar fabrika büyüyor falan filan.
İnşaat simülatörü bulduydum ben bir.
Neyi?
İnşaat simülatörü bildiğin kepçe kullanıyorsun, kamyon kullanıyorsun.
Ev yapıyor ne?
Ha, bildiğin beton döküyorsun. Yol açıyorsun kepçeyle falan bir şeyler.
Aslında öyle bir şey oynanabilir bir şey söyleyeyim sana. Çok mantıklı olabilir yani.
Vallahi co-op'u var diye sırf şey yaptım. Hoşuma gitti böyle çil çil kolla da oynanıyor.
Ya da araba tamirhanesi falan bir şeyler var. Car Mechanic Simulator böyle bir şey. O da okey yani.
Onlar online mı?
Online oluyor.
Oynamadım ben onları.
Vallahi ben de şey yapamadım.
Lanet oyun ya. CS.
CS oynanacak bir oyun değil.
Adam smoke içinden kafama sıkıyor.
Şimdi de büyük bir çanta arayışına gideceğim. Aynı zamanda da bunu videoya alıyorum. Altına bir tatlı bir müzik koyacağım kanka. Sonra diyeceğim ki işte gidip bulabildiğiniz bir yer işte nasıl söyleyeyim. Güzel çanta çıkan yerler falan. Elimde de bir tane MP5 ile gidiyorum. Haydi koşalım, haydi koşalım. DayZ'ye de girmek istiyorum da ondan sonra bir bakıyorum sıkıldığımı fark ediyorum DayZ'den anında.
Crazy bok gibi oğlum ya. Her şey güzel de Gunfight'ı çok kötü onun ya.
DayZ'de gunfight yok ki kanka la. Ben hiç denk gelmedim böyle. Herif koşuyor falan.
Yo şeydeyken sen yoktun ki amına koyayım.
Ben yokum işte.
Son oynadığım server güzeldi mesela. Ama her türlü bir yiyorsun yani. Adam seni vurur vurmaz yatıyorsun yere.
Ama gerçekçi oyunların yarısından çoğunda öyle değil mi daha? Yoksa?
Abi kafana atmıyor ki. Bacağına bile atsa yatıyorsun yere.
Ya öyle söyleyeceğim.
O yorucu geldi bana. Ya gözün kapanıyor. Yani çatışma fırsatın olmuyor. Karşı şey verecek. Adam gördü elinde iyi bir şey varsa her türlü öldün amına
Bacağını AK'ye sıkınca yatıyor mu ki onda?
koyayım. Bizimkilerin yarrakına bir de base mez kurdurtmadılar. Yiğit dedi base kurup ne yapacaksınız? Amına koyayım gidek çatışak. Geldik. Oyun başından beri bulduğumuz her şeyi de verdik orada tertemiz.
Dayı o oyunda base kurmazsan hiçbir anlamı yok. Ne CS oyna o zaman. Niye çatışacaksın sadece?
Mantıklı değil mi? CS daha mantıklı.
Ben şunun şifresini değiştireyim ya. Biri hesapta bok bok oyunlar oynuyor. Kim acaba ya?
Hadi gidelim, hadi gidelim. MP5'imi kaybedersem küfrederim. O yüzden yaklaştırayım. Bir Efe diye bir çocuk vardı. Allah'a şükür o gelmiyor ya. Batu Bey.
Efendim?
Stalker mı oynuyorsun lan sen? Ha, Detroit demiştin de.
Yok, Detroit oynuyor. Tam bayılmış, onu kaldırıyorum tokatlayıp.
Böyle kalkayım.
Ne gireceğiz, ne bok yiyeceğiz şimdi biz?
Kanka Kaan çok FIFA girmek istiyormuş. Ama iki kişinin FIFA'dan çok bir tadı yok.
Neyse
Biraz Grey Zone oynamak istiyorum sanki. Öyle bir durumum var. İki gündür istiyordum, girmemiştim.
Bir çık ananı sikerim şimdi.
Küfretme.
Buna kodumun evladı kafasına sıkacağım şimdi.
Aa, dün yolda birini kapıyorduk Batu. Bir gör. Önümüze geçiyor, fren yapıyor, kalkıyor, fren yapıyor.
Ya.
Herif şey göt kadar polosuyla dönemedi yoldan. Tamam mı? Bizde de araba uzun ya.
Evet.
Herif şey yapmaya başladı. Önümüze fren yapıyor falan. Bize bakıyor. En son sinyali verdi Kaan, dedim ki kornaya bastım, gel lan diye bağırdım herife. Gelmedi.
Yemez.
Yani feci bir korkak kaçtı. Çok feci kaçtı. Ne güzel benzinlikte ağzını burnunu kıracaktık biz onun. Yanındaki çocuk zaten göz göze bile gelemedi bizde de.
Ne yaptı? Eğlendi mi yani öyle yaparak?
Kanka dayaktan kaçtı. Sağlam dayak yiyecekti. Herhalde korktu kaçtı ondan sonra. Öyle, yazık yine.
Hilenin anasını sikeyim.
Ananı sikeyim.
Adama uçarak keleşle kafama bir mermi attı.
Aman alalım.
Zıplayarak vurdu.
Şuna dur. Bu equipment'ları alacağım da. Bak. Aa bak buradan böyle bir AK-12 çıkıyor. Kulaklık çıkıyor. Koçlar. Eğer bunu izleyecek bir delikanlı varsa aranızdan çıkarsa eğer. Ve Türkçe'ye çevirirse anlarsınız. Burada bir AK-12 çıkıyor bunlar işte. Şunu da şöyle bak. Hadi bir çanta koçum. Allah belanı versin. Güzel maske çıktı <laughs> yani. Ya yani. Attığın taş ürküttüğün kuşa değdi mi? Hayır.
O gene bir zıplayarak kafama sıkarsa oyunu silerim ya.
Bu kadar. Burası. Yakınlaştıralım iyice burası. Bu kadar. Bitti. Şimdi zaten şey koyacağım ya.